Bir başka güzel.
Günaydın.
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 Ay ne güzel botlar gelmiş.
Ay evet, ayakta
Aa, Hello.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Nasılsınız?
İyi.
İyi, siz nasılsınız?
İyiyim. Şimdi efendim, bugün konsept çok güzel. İş görüşmesine gidiyorsunuz. Çok merak ediyorum. Çünkü sizi izleyenler, sizi izleyen genç kadınlar işe nasıl, hangi iş görüşmesine nasıl gitmeliyimi belki de sizden çözecekler. Bence çok önemli bir göreviniz var bugün. Tabii bu işe girip giremeyeceğinizi, bu işi alıp alamayacağınızı jüri karar verecek. Ben eminim bu işi alacaksınız. Hepinize güveniyorum. Ve dünün kazananı kırmızı takım olduğu için bir kez daha tebrikler. O yüzden kiminle düelloya çıkacağını seçmekte sizin hakkınız. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Zahra, bana niye öyle bakıyorsun?
Bakmıyorum.
Kiminle gideceksin bugün iş görüşmesi konseptine?
Ne oldu böyle başını başını sallıyorsun?
Bakma bana aşkım. Seni yenmek istemiyorum yine. Farklı isimler olsun.
Ay ben seni seçeceğini nereden biliyorsun yani? Seni hiç seçmiyorum. Seni ben rakip bile görmüyorum ki asla.
Aşkım, ben güçlüyüm. Göremezsin zaten.
Asla rakip görmüyorum seni.
Rakibim değilsin. Göremezsin.
Ben Melika'yı seçiyorum.
Çok güzel oldu. Ben de zevk alacağım. Seninle beraber iş görüşmeye gitmek çok zevkli oldu.
Ebrar'cığım, bugün kiminle düelloya çıkacaksın?
Bugün Yağmur'la düelloya çıkmak istiyorum.
Neden?
Çünkü Yağmur hiç kazanamıyor. Ve bu böyle sürsün gitsin istiyorum.
Yani şimdi ben kazanamıyorsam, yani şimdi bu zamana kadar kazanamadığım doğru.
<laughs> Sonsuza dek gitsin istiyorum.
Yani bunu e, söyleme şeklin demek ki beni zayıf görüyorsun. O zaman demek ki sen çok da risk almak istemiyorsun gibime geldi kendi düşüncenden. Demek ki daha güçlü bir insan çıksa korkacaksın. Bu yüzden mi? Doğru mu anladım? O yüzden mi beni seçiyorsun?
Evet.
<laughs> Yo, hiç de bozulmadım. Sadece başladığımız yere geri dönmüş olduk. Bakalım yine aynı şekilde mi gidecek yoksa bir değişiklik gelecek mi?
Bakalım.
Büşra, bugün düelloya kiminle çıkacaksın?
Dişah'la çıkacağım. Bugün onu yenmem lazım ya.
Buyur.
Bu bir gurur meselesi oldu. Yenemedim şu kızı.
Yenilgiye doymuyor. Böyle bir şey yok ya.
Sırf gurur meselesi yaptığın için mi seçtin?
Evet. Bugün yeneceğim ama.
Aşkım bugün, bugün bir kez daha buradaki starlığımı onaylayıp yine seni yeneceğim, biliyorsun değil mi?
Olmaz.
Ah!
Aa.
Server, sen mi kaldın?
Evet, Kübra'ya kaldım.
Hem de Kübra'ya.
Seninle böyle yarışmak beni mutlu edecek.
Beni de etti.
Gerçekten.
Keyifli bir yarış olacak.
Kaos istemiyorum, kavga gürültü istemiyorum.
Sakin sakin çıkacağız podyuma.
Sakin sakin yenim aşkım seni. Yavaş yavaş.
Ay yenemeyeceksin de.
Hadi bakalım.
Göre, göre.
<laughs>
Arkadaşlar kim kiminle düelloya çıkacak belli oldu ama nihayetinde iş görüşmesine gideceksiniz. Kim hangi görüşmeye gidecek? Sırada o var. Mesela Zahra ve Melika bugün yapım şirketiyle görüşmeniz var. Çünkü Bir Başka Güzel sunucusunu arıyoruz. Ebrar ve Yağmur.
Efendim? Evet.
Siz de bir makyaj markasıyla makyaj markasının yüzü olmak için görüşmeye gideceksiniz. Ve Büşra ve Dişah, bir modacının asistanı nasıl olunur?
Buyur.
Sizden onu göstermenizi isteyeceğiz.
Buyur.
Anca bize böyle konsept çıkar.
Kübra, sana öyle bir konsept geldi ki ilk günden beri moda benden sorulur. Buradaki herkese modayı ben öğretirim diyorsun. Şimdi bunu gösterme fırsatın var. Ünlü bir ismin stil danışmanı olacaksınız.
Aa, çok güzel. Şu an çok sevdim. Benim alanım.
Ünlü bir ismi giydireceksiniz.
Hadi bakalım.
Hadi siz güzel giyiniyorsunuz. Bakalım o ünlü ismi nasıl giydireceksiniz?
Yapmadığım şey değil, bir daha giydiririz.
Arkadaşlar fark ettiyseniz Ece bugün bir düelloya çıkmayacak. O da iş görüşmesine gider gibi giyinecek. Jürinin karşısına çıkacak ama puan almayacak. Kendisi en çok altına sahip de yarışmacımız bu arada. <laughs> Tebrik ederim Ece.
Teşekkür ederim. Ben.
Ama unutma, jürinin karşısına sen de çıkacaksın. Lütfen sen de eksiksiz hazırlan.
Tabii ki de. Aa, tabii ki de.
Altınlarına çok güvenme.
Yok yok, ben güvenmiyorum. Ben Kübra gibi değilim.
Şimdi bir tek hazırlanmak kaldı. Bunun için bir saat süreniz var. Bir saatlik süreniz başlasın mı?
Evet.
Başladı.
Zahra onlar çok güzel.
Bunlar nasıl? Bunlar bunlar bunlar.
Keşke bana olsa ama bakayım
Bakayım.
Olma.
Bir şey diyeceğim. Bu mini mi?
bedenine.
Evet.
Aa, çılgın olur aslında Melika. Al bir sen onu da bak, as as bakarsın giyinip.
Kuaför alabilir miyim?
Kuaför rica edebilir miyim lütfen?
Zahra, ben şeyi çok merak ediyorum. Siz de öndesiniz kırmızı takım olarak.
Her zamanki gibi.
Mavi takımdan birinin ismini yazmak istersen kimi yazarsın?
Kübra.
Beni yazar tabii. Çünkü çünkü güçlüyüm.
Biliyor bak.
Beni tabii ki de yok etmek isteyecek.
Seni ben güçlü olarak güçlü olarak seni göndermiyorum. Senden negatif enerji aldığım için seni gönderiyorum tatlım.
Ben de seni yollayacağım biliyor musun?
Anladın mı? Buraya çö böyle çöküyorsun yani.
Seni yollayacağım.
Sesin beni rahatsız ediyor burada.
Ne oldu ben gelince bir forsunuz söndü hepinizin.
Sesin biraz rahatsız ediyor beni.
Ne oldu?
O kadar.
Bir söndünüz.
Yani ben seni asla güçlü görmüyorum.
Öyle mi?
Asla, anladın mı?
Görürsün şimdi. Bence güçlü gördükleri için beni elemek istiyorlar.
Asla görmüyorum. Aha.
Bu kadar basit. Ama merak etme, sen gitmeden ben gitmeyeceğim aşkım.
Tamam tatlım. <laughs> Ben çok ben kalıcıyım.
Seni buradan uğurlayacağım.
Bunu sana göstereceğim. Ben kalıcıyım bebeğim.
Böyle arkandan oynaya oynaya gideceksin.
Hı. Tamam.
<laughs>
Bakalım kim kimin arkasından oynayacak, sana göstereceğim.
Hadi bakalım.
Anladın mı? Hadi bakalım. Bu arada da Ben bir Dilşah'a bir hediyem var. Dilşah'cığım sana bir hediyem var.
Ne aldın kız bana?
Gel.
İran yemekleri mi getirdin?
Gel, sana bir hediyem var.
Beni niye çağırıyorsun ayağına? Sen gel, hediyeyi almışsın, sen getir.
Ben mi geleyim? Peki. Tamam.
Getir.
Eminim ki çok sevineceksin. Ben bu iyiliği kimseye yapmam.
Getir getir. Ver ver hadi.
Sana bir moda dergisi veriyorum.
Ha aşkım sen bol bol oku, senin ihtiyacın var.
Bende çok var. Sende kalsın. Sen biraz modadan anlamıyorsun ya.
Benim ihtiyacım yok ki aşkım, al.
Kendini geliştirirsin biraz.
Al aşkım oku.
Ayıp ediyorsun ama ben hediye getiriyorum sana.
Çok ihtiyacım var ona.
Hediye böyle atılmaz ama, anladın mı?
Senin ihtiyacın var, sana veriyorum işte.
Kalsın, okursun canım benim, tatlım benim.
Yok hayatım. Benim ihtiyacım yok aşkım.
Geliştirirsin kendini biraz moda.
Bugün bir kez daha kanıtlayacağım.
Bugün de konseptin modayla ilgili ya. Bence yardımcı olur sana biraz.
Bak bakalım benim mi moda ihtiyacım var, senin mi?
Senin var tamam.
Görelim bakalım bugün.
Senin var tatlım. Senin tarzın yok. Benim bir tarzım var.
Jürinin önünde de aynen bu üslupla yapacaksın ha.
Ay Zahra.
Jürinin önünde de aynen bu üslupla diyeceksin ki bak Raşit Bey'e böyle yapacaksın, tamam mı?
Çok fena bozdu.
Nasıl yapacağım?
Aynen bu üslupla.
Nasıl?
Raşit Bey, Dilşah'ın çok ihtiyacı var modaya. O yüzden ben kendisine bu dergiyi hediye etmek istiyorum.
Ben böyle miyim? O sensin. O Ben neden Dilşah'a dergi verdim?
Aynen böyle yapacaksın.
Çünkü gerçekten modayla bir hiç alakası yok. Hiçbir şey bilmiyor. Üstüne ne bulduysa giyiyor. Ben ona e, iyilik yaptım. Moda dergisi verdim. Belki okur diye, e, kendisini biraz modayla alakalı biraz geliştirir diye. Jüriye oynayan Kübra'dır. Ben değilim. Kendi takımınızdan ara bunu. Bizim takımımızdan değil.
Tabii ki de jüriye oynayacağım. Onların beğenilerine sunuyorum kendimi.
Aa, kendisi bile kabul ediyor oynadığını kız.
Öyle oynamak değil canım.
Artık bize bir şey düşmez.
Bir tabir vardır ya hani.
Artık bize bir şey düşmez.
Size kendimi göstermeyeceğim hayatım.
Oyuncusunuz siz.
Jüriye göstermek için burada hazırlanıyorum kendimi.
Oyuncusunuz siz.
Bence siz de oynasanız biraz iyi olur.
Kızlar, bence e, Zahra Raşit Bey'in yerini gözü var.
Ne alaka?
<laughs> O kadar iyi ki.
Ya buna nasıl saçma sapan şeyler konuşuyorlar ya.
O kadar iyi ki.
Yani bununla benim ne, ne, nasıl bir bağdaşma kurdun ki? Bunu jürinin önünde söyleyeceksin sen.
Sen bu söyle bir saniye. Sen bu söylediğini Kübra'ya söylesene. Kübra herkese modayı öğretecekmiş ya.
Evet.
Moda, modayı öğretecek ama
Vallahi inşallah Raşit Bey gibi olurum
Ee, kimin
öğretse de
yani.
kimin de yerinde gözü varmış o zaman.
öğretmese de böyle gelmiyor. Dergiler getirsin size, haberler getirsin size, tavsiyeler söylesin.
Canım bende çok var, okur lazım olur diye. Ben bunu kötü anlamda yapmadım ki, çok iyi bir niyette yaptım. İçiniz fesat olduğu için bunu fesat algılıyorsunuz.
Dergi muhabbetinde çok sinirlendim. Zahra kalkıp onu yapacağına bence o dergiyi alıp kendi okumalıydı. En azından birazcık moda ile ilgili bir terim öğrensin.
Üç güne baktığın zaman yine de çoğunuzdan daha fazla altın aldı bu kız yani. Hala ben anlamıyorum ki niye bu kadar şey yapılıyor yani.
Aşkım ne yapayım, çekemiyorlar işte ya.
Bence Kübra'nın çok da wow bir tarafı yok yani. Gayet normal.
Wow bir tarafım var.
Ya ben bakıyorum yok bence.
Hiç beğenilmediğim tarafım olmadı.
Normalsin, sıradansın.
Ben de sana bakıyorum. O kadar sen sıradansın be.
Çok sıradansın. Aşırı sıradansın bence.
Sensin sıradan.
Ay sus, bunlarla
Ya daha geleli
Aşkım
konuşma be.
iki gün olmuş ya.
kıskanıyorlar ya.
Bir sus sen ya.
Ay boş ver.
Bir sus ya.
Kıskanıyorlar. Ay çekemiyorlar.
Bu odada sinirimi biraz Kübra bozuyor. Çünkü bilemiyorum yani çok fazla iddialı.
Yani hoş değil. Tavırları hoş değil.
Ay çekemiyorlar.
Kübra senin kıskanacak şu kadar tarafın yok.
Aşkım beni çekemeyen
Bir
Hiç yok.
anahtar.
şey diyeceğim. Neyini çekemeyeceğiz?
Ay buna nasıl kendine bu kadar özgüveni var ya?
Kutunda duran iki tanecik altını mı kıskanacağız senin?
Ben yeni geldim.
He? Onu mu kıskanacağız?
Anladın mı? Yeni geldim.
Daha dur ya.
Yeni geldim.
Daha, işte ben de bundan bahsediyorum. Sen daha yeni geldin.
Ama siz gideceksiniz.
Bir dur, bir otur.
Tek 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 gideceksiniz.
Bir sus yani.
Size böyle elveda yapacağım arkanızdan.
Kübra, aslında bugün rakibin Selver
Bak ben Selver'le tartışayım değil mi ya?
ama karşına Ece oturmuş, ben anlamadım.
Bunlar... Anlamadım. Bunlar beni çekemiyor Ertuğrul Beyciğim.
Ece de mesela diyor ki çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüsünde çakılır diyor senin için.
Çekemiyorlar. Ee? Yo işte çakılmam valla.
E çakıldın ya.
Beni öldürmeyen acı güçlendirir Ertuğrul Beyciğim. Hiç sıkıntı yok. Dün sadece e, konseptine bile uymuyordu. Nasıl bir şey altın aldı ben hala şaşırıyorum.
İşte senin hayal gücün bu kadar.
Sen birazcık moda bilgi sahibi olsaydın o düğüne o kıyafette gidilmeyeceğini gelinlikte bilirdin.
Bu kadar. Benim üzerimdeki gelinlik benim, benim.
Kaynananın yanında de transparan mı giyip çıkacaksın? Hangi kültürde var ya? Farkında mısın? Uymuyorsun. Konsepte uymuyorsun.
Ya sana mı soracağım? Sen mi öğreteceksin?
Bana soracaksın.
Daha ne zaman geldin ya?
Bilmiyorsunuz ya. Hiçbiriniz modayı bilmiyorsunuz.
Bir dur.
Gelmişler buraya modayı sergi. Neyi sergiliyorsunuz be?
Göster, çok biliyorsan göster.
Hayatınızda, hayatınızda modaya dair bana bir tane terim söyle ya. Bir tane terim söyle.
Çok biliyorsan göster, göster.
Ne? Gösteriyorum zaten.
E görmüyoruz.
Abi bir modayla alakası olmayan insanlar buraya gelmiş ya.
Bence bu dergiyi sana vermeliydim, biraz okuman lazım.
Ben şaka gibi ya.
Ben bir şey çok merak ediyorum.
Birazcık güçlenin öyle gelin, tamam mı? Benle öyle konuşun siz.
Mesela neden neden Selver'le, neden Selver'in üzerinden prim yapmıyorsun?
Çok... Kim? Ne alakası var ya?
Sen.
Kız sesini çıkarmıyor. Bir kere bana sizin gibi böyle konuşmadı yani.
Sen prim, biz seninle hiç muhatap olmuyoruz ki, sen bizimle muhatap oluyorsun.
Ne diyeceğim? Ya ben de muhatap olmuyor musun? E konuşma o zaman.
Evet.
Şu an ben de konuşuyorum. Sus.
Yok, merak ediyorum işte.
Sus o zaman. Tamam konuşma.
Neden bizim üzerimizden prim yapıyorsun?
Duymak istemiyorum. Derece duymuyorum.
Neden bu üçlünün
Konuşma. Bu saatten sonra lütfen
Ya işine
üzerinden prim yapı yapıyorsun?
bana laf atma, olur mu?
geliyor işte, işine geliyor.
Ay bunlar benim üstümden prim yapıyor asıl ya.
Sen
Ya sen
Gerçekten var.
kimsin de biz senin üstünden
kimsin ki senin? Senin
Bir şey
prim
bu
diyeceğim.
yapalım?
yarışmadaki etkin ne yani?
Bunlar iki hafta burada kaldı diye kendilerini nimetten falan sanıyorlar.
Var ya, harbiden. Bayağı iyi bir özgüveni var ha.
Ay dur gözlüğümü takayım. Gözlüğümü şey yapayım var.
Bayağı iyi bir özgüven yani. <laughs>
Kübra için enerjimi hiç boşa harcamak istemiyorum. Çünkü gerçekten hoş olmayan bir üslubuyla herkese saldırma pozisyonu içerisinde bunu yapmasına gerek yok. Madem moda bilgisi var, modasıyla ön plana çıksın. Kıyafetleriyle, yetenekleriyle ön plana çıksın. Yani enerjisini boş yere harcamasın böyle şeylere.
Selver, kırmızı takım önde biliyorsun ve yarın e, belki de mavi takımdan birinin ismini yazman gerekecek.
Evet. Evet.
Sanırım aklındaki isim belli.
Yani sesinden çok rahatsız olduğum biri var burada. Onu yazmak istiyorum.
Kübra.
Bir de benim taklitimi yapıyor. Hayır, Kübra değil.
Kim o?
Söylemeyeyim, o kendisini biliyor. O kendisini bilir, evet.
Dilşah'tan mı bahsediyorsun?
Taklit yaptım diye beni mi göndermek istiyorsun?
Evet, seni göndermek istiyorum.
Sen şuna desene ben Dilşah'ı dişli bulmuşum. Buradan yollayayım da yerim geniş olsun, rahat olayım.
Yo, yerimin rahat olmasına gerek yok. Şu anda çok rahatım ama senden haz etmiyorum.
Mesela, mesela kırmızı takım kaybetse ben seni yazmam.
Seni göndermek istiyorum. Uzatacak bir şey yok. Senden haz etmiyorum. Seni göndermek istiyorum.
Güçsüzleri niye yazayım ki? Güçlüyü yazarım. Giderim Ebrar'ı yazarım, Zahra'yı yazarım, Ece'yi yazarım.
Tamam, sen güçlüyü yaz. Ben güçlüyü yazmıyorum. Ben rahatsız oldum yazıyorum ve senden rahatsız oluyorum.
Aşkım rahatsız oluyorsan gidip evinden televizyondan izleyebilirsin.
Var mı? Yo, gitmeyeceğim. Senin gitmeni istiyorum. Gitmiyorum.
Rahatsız oluyorsan evine gidip ayağını uzatıp böyle koltukta böyle çayını demleyip beni izleyebilirsin büyük bir zevkle, çünkü birinci ben olacağım.
Seni göndermek daha kolayıma geliyor. Seninle daha fazla konuşmayacağım.
Selver, normalde bizde şöyle bir şey var biliyorsun. Herkes rakibiyle karşı karşıya oturuyor. Sen niye Kübra'nın karşısına oturmadın? Biraz onun da sesi yüksek çıkıyor, ondan mı?
Hiç bir kere bile kavga etmedik yani gerçekten.
Ya evet, bana hiç yükselmedi ama yükselebilir. Her an güvenemiyorum.
<laughs> Yok hayır, ben bana nasıl yaklaşılırsa öyle davranıyorum ama Selver'den bir kere
<laughs> Her an her şey olabilir.
Sen Kübra hayırdır?
bile daha...
Sen takım arkadaşına sallıyor.
Ne?
Ne bu samimiyet?
Ne alakası var ya? Kızım bana yanlış olmamış, diğerleri gibi bana cırlıyorlar mı?
Ne bu samimiyet? Hayır, yanlış olmamış diye bir şey yok. Senin takım... Ben senin arkadaşınım, o değil.
İşte takım ruhu Seni
<laughs>
Bu ne samimiyet?
sevmiyorum. Onu seviyorum. Seni sevmiyorum. Senden haz etmiyorum.
Kız bana orada sallıyor, sen hala diyorsun ki benim bir şeyim olmamış onunla.
Ben zaten komple hepsine bir şey söylerken söylüyorum yani. Niye kişisel olarak söyleyeyim?
Hayır, ben istemiyorum. Sen benim takım arkadaşım, ben senin onunla samimi olmanı istemiyorum.
Takım arkadaşın diye de yani.
Burada öyle. Dışarıda istersen git kanka ol, o beni ilgilendirmiyor.
Aa.
Ama ben burada istemiyorum. Etik bir şey değil çünkü bu.
Baskı altındasın aşkım.
Aa.
Bence sen de Dilşat'ı yaz.
Bir şey diyeceğim. Üslubumuzu bozmadan yani şey yapalım, birbirimize konuşmayalım ya da konuşalım, anladım. Ne gerek var?
Konuşma.
Ben konuşmuyorum, sen konuşma. Çocuk muyuz ama kız bana bir kere bile kötü bir şey söylemiyor ki.
Yarın eleme günü ve buradan bir isim giderse Kübra olacak. Çünkü gerçekten ben negatif enerji alıyorum ve gerçekten benim moralimi bozuyor burada. Onun yeri burada değil asla.
Jürilerden en çok çekindiğim Selin Ciğerci. Çünkü e, Selver'le aralarında bir duygusal bağ olduğunu düşünüyorum. O yüzden ona biraz torpil geçebilir kendisi. Onun haricinde Bige Hanım ve Raşit Bey'in kesinlikle beğeneceğini düşünüyorum. Hem konseptimi hem de kıyafetimi.
Ebrar'la aynı işe başvuracağız. Yani bu kadar emekten sonra, bu kadar şeyden sonra ben alacağıma artık inanıyorum. Artık bugün benim şanslı günüm olmak zorunda. Yoksa gerçekten ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok.
Bugün Yağmur'la eşleştim. Yazık Yağmur'a ya gerçekten. Yine olmadı kız. Yine olmadı yani. Yine ben alacağım. Yapacak bir şey yok.